Tarihtebugün 9 Mayıs 1258 Osman Gazinin doğumu.
Videoma başlamadan önce daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Bey, annesi ise Hayme Hatun'dur. 1258 yılında Söğüt'te doğdu. 1281 yılında 23 yaşındayken aşiretin başına geçti. Kısa sürede gerçekleştirdiği fetihlerle aşiretini beyliğe çevirdi. 45 yıl hüküm sürdü. Bursa'nın fethi sırasında vefat ederek burada Gümüşlü Kümbet denilen yerde defnedildi. Orhan Bey'den başka Alaaddin, Ali, Pazarlı, Çoban, Melik ve Hamit isimli oğulları ile Fatma adında bir kızı vardı. Ertuğrul Gazi, oğlu Osman'ın en iyi şekilde yetişmesi için gayret sarf etmekte, bütün imkanlarını seferber etmekteydi. Osman'ın ilim, ahlak, edep, kuvvet ve cesaret bakımından en yüksek seviyeye ulaşması Ertuğrul Bey'in biricik arzusuydu. Bu maksatla Akçakoca Konuralp, Abdurrahman Gazi ve Turgut Alp gibi silah ve savaş ustalarını görevlendirdi. Bunlar gece gündüz Osman'a ata binmeyi, ok atmayı, kılıç kullanmayı, kargı savurmayı öğretiyorlardı. Onun güçlü, kuvvetli, disiplinli ve tahammüllü bir yiğit olması için gayret sarf ettiler.